Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir gece kulu Muhammed'i bazı mucizelerimizi göstermek üzere Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfattan uzaktır. O gerçekten çok iyi işiten, çok iyi görendir. Biz Musa'ya Tevrat'ı vermiş ve onu İsrailoğulları için bir yol gösterici kılmış ve onlara benim dışımda hiç kimseyi vekil edinmeyin demiştik. Ey Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımızın soyundan gelenler bilin ki Nuh çok şükreden bir kuldu. Biz kitapta İsrailoğullarına hiç kuşkusuz siz yeryüzünde iki kez bozgunculuk çıkaracaksınız ve yükseldikçe çok böbürleneceksiniz diye bildirmiştik. Bunlardan ilkinin zamanı geldiğinde üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bunlar evlerin arasında dolaşarak sizi aradılar. Bu yerine getirilmiş bir vaattir. Bir süre sonra biz sizi onlara karşı yeniden üstün kılmış, sizi mallar ve oğullarla desteklemiş ve sayınızı artırmıştık. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş, kötülük yaparsanız yine kendinize kötülük yapmış olursunuz. Bu yüzden biz ikincisinin vakti geldiğinde yüzlerinizi karartmaları İlk kez girdikleri gibi mescide yeniden girmeleri, ele geçirdiklerini yok etmeleri için üzerinize yeni düşmanlar göndeririz. Rabbinizin size acıyıp esirgemesi elbette umulur. Ancak eğer siz dönecek olursanız biz de döneriz. Biz cehennemi inkar edenler için bir zindan yaptık. Gerçekten bu Kur'an en doğru yola ulaştırmakta, iyi işler yapan inananlara kendileri için çok büyük bir karşılık olacağını ve ahirete inanmayanlara ise can yakıcı bir azap hazırladığımızı haber vermektedir. İnsan iyiliği istercesine kötülüğü istemektedir. Çünkü insan çok acelecidir. Biz Gece ile gündüzü iki ayet olarak yarattık. Sonra gecenin ayetini sildik ve Rabbinizin lütfunu aramanız ve yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için ışık veren gündüzün ayetini koyduk. Biz her şeyi ayrıntılı bir biçimde anlatmışızdır. Biz her insanın amelini kendi boynuna doladık. Kıyamet günü onun önüne açık bulacağı bir kitap getireceğiz ve kendisine kitabını oku. Bugün hesap görücü olarak sen kendi kendine yeteceksin diyeceğiz. Kim doğru yola ulaşırsa kendisi için ulaşmış olur. Kim de doğru yoldan sapacak olursa o ancak kendi zararına sapmış olur.'' Çünkü hiç kimse bir başkasının günah yükünü taşımaz. Bu yüzden biz bir elçi göndermedikçe azap edecek değiliz. Biz bir kenti yok etmek istediğimizde, o kentin şımarık varlık ve güç sahibi ileri gelenlerine iyiliği emrederiz. Buna rağmen onlar orada kötü işler yaparak yoldan çıkarlar. Böylece o ülkeye azap sözü gerekli olur. Biz de orayı yerle bir ederiz. Nitekim biz Nuh'tan sonra nice kuşakları yok ettik. Gerçekten Rabbin kullarının günahlarını haber alıcı ve görücü olarak yeterlidir. Her kim bu geçici dünya hayatını isterse, biz dilediğimize dilediğimiz kadar vermekte gecikmeyiz. Ama sonra yerini cehennem yaparız. Kınanmış ve kovulmuş olarak oraya girer. Buna karşılık kim de ahireti ister ve inanarak onu elde etmek için gerekli çabayı gösterirse, işte öylelerinin Allah katında çalışmalarının karşılığı verilir. Hepsine, dünyayı isteyenlere de, ahireti isteyenlere de Rabbinin nimetlerinden veririz. Çünkü Rabbinin nimetleri kısıtlanmış değildir. Bununla birlikte onlardan bir kısmını diğerlerine nasıl üstün kıldığımıza bir bak. Ancak ahiret, derece ve üstünlük farkları bakımından daha büyüktür. Allah'la birlikte başka bir tanrı edinme sonra kınanmış ve yalnız başına bırakılmış olarak kala kalırsın. Rabbin sadece kendisine ibadet etmenizi ve anne babaya iyilik yapmanızı emretti. Eğer anne babanızdan birisi veya her ikisi senin yanında yaşlanacak olurlarsa sakın onlara öf bile deme ve onları azarlama. Onlara güzel söz söyle. Onların üzerine alçak gönüllülükle sevgi ve şefkat kanatlarını indir. Ve ey Rabbim, onlar küçüklüğümde beni nasıl yetiştirdilerse sen de onlara acı de. Rabbiniz içinizdekileri en iyi bilendir. Eğer siz iyi kişiler olursanız Kuşkusuz Allah kendine dönenleri bağışlayandır. Akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Ama saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridirler. Şeytansa Rabbine karşı çok nankördür. Eğer Rabbinden umduğun bir rızkı elde etmek için onlardan uzak kalacak olursan, hiç değilse onlara yumuşak söz söyle. Elini boynuna bağlama ama elini büsbütünde açma. Sonra kınanmış ve yitirdiğinin özlemini çeken biri olarak kalakalırsın. Hiç kuşkusuz Rabbin rızkı dilediğine bol verir, dilediğine de daraltır. Çünkü O kullarından çok iyi haberdar olan, Onları çok iyi görendir. Çocuklarınızı yoksulluk korkusuyla öldürmeyin. Çünkü onları da sizi de rızıklandıran biziz. Onları öldürmek gerçekten çok büyük bir günahtır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çok çirkin bir davranıştır ve çok kötü bir yoldur. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın haram kıldığı bir cana kıymayın. Bununla birlikte kim haksız yere öldürülecek olursa biz velisini hakkını almaya yetkili kıldık. Ama o da öldürmede aşırı gitmesin. Çünkü o gerekli yardımı almış bulunmaktadır. Rüşt yaşına ulaşıncaya kadar Yetimin malına en güzel olanın dışında yaklaşmayın. Bir de verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. Ölçtüğünüzde tam olarak ölçün ve tarttığınızda da doğru tartıyla tartın. Bu hem daha iyi hem de sonuçları bakımından daha güzeldir hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyin ardına düşme çünkü kulak göz ve kalp bunların her biri bundan sorguya çekilecektir yeryüzünde böbürlenerek yürüme çünkü sen ne yeri yarabilirsin ne de boyca dağlara ulaşabilirsin bütün bunlar kötülüğü olan Rabbinin katında çirkin görülen şeylerdir işte bunlar Rabbinin sana hikmetten vahyettikleridir. Sakın Allah'la birlikte başka bir tanrı edinme. Sonra kınanmış ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş biri olarak cehenneme atılırsın. Rabbiniz erkek çocukları size verdi de kendisi meleklerden kızlar mı edindi? Gerçekten siz çok büyük bir söz söylüyorsunuz. Kuşkusuz biz bu Kur'an'da sözü ayrıntılı biçimde anlattık ki düşünüp anlasınlar. Ama bu onların sadece kaçışlarını artırıyor. De ki: Eğer onların söyledikleri gibi Allah'la birlikte başka tanrılar olsaydı onlar da arşın sahibine mutlaka bir yol ararlardı. Allah onların bu söylemekte olduklarından uzaktır, yücedir. Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar onu tesbih etmektedirler. Hiçbir şey yoktur ki onu överek tesbih etmiş olmasın. Ancak siz onların tesbihini anlamazsınız. Gerçekten Allah çok yumuşak davranan çok bağışlayandır. Sen Kur'an'ı okuduğunda biz seninle ahirete inanmayanların arasına gizli bir perde çekeriz. Onu anlamamaları için de kalplerine örtüler, kulaklarına da ağırlıklar koyarız. Bu yüzden onlar sen Kur'an okurken Rabbini tek ilah olarak andığında nefret içinde arkalarını dönüp uzaklaşırlar. Biz onlar seni dinlerken hangi amaçla dinlediklerini kendi aralarında konuşurlarken de o zalimlerin siz büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuyorsunuz dediklerini çok iyi biliyoruz. Seninle ilgili olarak ne tür benzetmeler yaptıklarına bir bak. Bu yüzden saptılar artık doğru yolu bulmaya güçleri yetmez. Yine onlar biz kemik, toz ve toprak haline geldikten sonra yeni bir yaratmayla yeniden dirilecek miyiz demektedirler. Peki De ister taş olun, ister demir ya da gönlünüzde büyüyen başka bir varlık. O zaman diyecekler ki Bizi yeniden kim geri döndürecek? de ki sizi ilk kez yaratan Bunun üzerine onlar sana başlarını sallayarak O halde bu ne zaman olacak diyeceklerdir. de ki çok yakında sizi çağıracağı gün onu överek çağrısına uyacaksınız ve pek az bir süre kaldığınızı sanacaksınız. Sen kullarıma en güzel bir biçimde konuşmalarını söyle. Çünkü şeytan insanların arasını açmak için fırsat kollar. Gerçekten şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Rabbiniz sizi en iyi bilendir. Dilerse size merhamet eder, dilerse size azap eder. Biz seni onların üstüne bir vekil olarak göndermedik. Rabbin göklerde ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Andolsun ki biz peygamberlerin kimini kimine üstün kıldık. Nitekim Davud'a da zeburu verdik. De ki, Allah'ın dışında ilah sandıklarınıza yalvarın. Onlar sizden ne sıkıntıyı kaldırabilirler ne de onu değiştirebilirler. Onların taptıkları bu varlıklar hangisi daha yakın olacak diye Rablerine yol ararlar. Onun rahmetini umarlar ve azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkunçtur. Hiçbir kent yoktur ki biz kıyamet gününden önce onu yok etmeyelim veya çetin bir cezaya uğratmayalım. Çünkü bunlar kitapta yazılmıştır. Bizi mucizeler göndermekten alıkoyan şey öncekilerin bunları yalanlamış olmasıdır. Nitekim biz Semuda açık bir mucize olarak dişi deve vermiştik. Ama onlar deveyi öldürerek zalim oldular. Oysa biz mucizeleri sadece korkutmak için göndeririz. Hani biz sana Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Sana gösterdiğimiz o rüyayı, Kur'an'da zikredilen lanetlenmiş ağacı da ancak insanları bir sınama vesilesi yaptık. Biz onları korkutuyoruz ama bu onların azgınlıklarını daha da arttırmaktan başka bir işe yaramıyor. Biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında hepsi secde etmişlerdi. İblis, ben bir çamurdan yarattığın kişiye mi secde edeceğim demişti. Yine demişti ki, şu benden üstün kıldığına bir bak. Yemin olsun ki eğer beni kıyamet gününe kadar yaşatırsan onun soyunu pek azı dışında peşime takacağım. O zaman Allah ona. Haydi git. Onlardan kim sana uyarsa iyi bilin ki hepinizin cezası cehennemdir. Bu yeterli bir cezadır. Onlardan gücünün yettiklerini sesinle baştan çıkar atlıların ve yayalarınla üzerlerine çullan. Mallarında ve çocuklarında onlara ortak ol ve onlara vaatlerde bulun. Şeytan onlara aldatmaktan başka ne vaat eder? Bununla birlikte benim ihlaslı kullarım üzerinde senin hiçbir gücün olmayacaktır. Vekil olarak Rabbin yeter. Lütfundan aramanız için gemileri denizde sizin için yüzdüren Rabbinizdir. Çünkü O size karşı çok merhametlidir. Denizdeyken başınız dara düştüğünde Allah'tan başka çağırdıklarınız yok olup gider. Ama Allah sizi kurtarıp karaya çıkarınca da yüz çevirirsiniz. Çünkü insan gerçekten çok nankördür. Şu halde siz onun karada sizi yerin dibine batırmayacağından ya da üzerinize taş yağdıran bir kasırga göndermeyeceğinden güvende misiniz? Sonra kendinize bir koruyucu da bulamazsınız. Ya da sizi bir kez daha denize gönderip üzerinize bir kasırga salarak inkar etmenizden dolayı sizi boğmayacağından emin misiniz? Sonra bize karşı yardım edecek kimse de bulamazsınız. Andolsun ki biz Adem oğullarını şerefli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık ve kendilerini temiz yiyeceklerle rızıklandırdık. Ve onları yaratmış olduklarımızın birçoğundan gerçekten üstün kıldık. Her insan topluluğunu önderleriyle birlikte çağıracağımız o günde kimlerin kitabı sağından verilirse işte onlar kitaplarını mutlulukla okuyacak olanlardır. O gün hiç kimseye en küçük bir haksızlık bile yapılmayacaktır. Kim bu dünyada körse ahirette de kör olacak ve doğru yoldan daha da çok uzaklaşmış olacaktır. Onlar bizim sana vahyettiğimizden başkasını yalan yere bize isnat etmen için neredeyse seni vahyettiğimizden uzaklaştıracaklardı. Öyle ki eğer bunu başarabilselerdi seni hemen dost edinirlerdi. Eğer biz seni desteklememiş olsaydık andolsun ki az da olsa neredeyse onlara meyledecektin. Eğer böyle bir şey yapsaydın o zaman biz sana yaşarken de öldükten sonra da kat kat azap tattırırdık. Sen de kendini bize karşı korumak için hiçbir yardımcı bulamazdın. Onlar seni ülkenden çıkarmak için neredeyse dünyayı başına yıkacaklar. Eğer bunu yapacak olurlarsa o takdirde kendileri de senin ardından orada pek fazla kalamayacaklardır. Bizim senden önce gönderdiğimiz elçilerimize karşı uyguladığımız gelenekte budur. Sen bizim geleneğimizde hiçbir değişiklik bulamazsın. Güneşin batıya yönelmesinden gecenin kararmasına kadar namaz kıl. Sabah namazını da kıl. Çünkü sabah namazında melekler de hazır bulunurlar. Gecenin bir bölümünde kalk ve sana ait bir nafile olmak üzere Kur'an'la namaz kıl. Böylece Rabbinin seni övülmüş bir makama ulaştırması umulur. de ki: Ey Rabbim, gireceğim yere beni doğrulukla girdir ve çıkacağım yerden de beni doğrulukla çıkar. Bana katından yardımcı olarak bir güç ver. de ki Hak geldi, batıl yok oldu. Çünkü batıl yok olmaya mahkumdur. Biz Kur'an'da inananlar için şifa ve rahmet kaynağı olan ayetler indirmekteyiz. Ancak bu zalimlerin ziyanını artırmaktan başka bir işe yaramaz. İnsana nimet verdiğimizde bizden yüz çevirir başı dara düştüğünde ise ümitsizliğe kapılır. De ki, herkes kendi yaratılışına uygun işler yapar. Rabbiniz kimin en doğru yolda olduğunu en iyi bilendir. Sana ruhu soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir. Size ise çok az bilgi verilmiştir. Andolsun ki biz dileseydik, sana vahyettiğimizi ortadan kaldırırdık. Sonra o konuda bize karşı kendini koruyacak bir kimse de bulamazdın. Ancak Rabbin sana olan rahmeti dolayısıyla böyle bir şey yapmamıştır. Çünkü Rabbinin sana olan lütfu gerçekten çok büyüktür. De ki, Andolsun ki insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar yine de onun benzerini ortaya koyamazlar. Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği ayrıntılı bir biçimde anlattık. Buna rağmen yine de insanların çoğu inkarda direnmektedirler. Onlar ey Muhammed sen bize yerden bir pınar fışkırtmadıkça hurma ağaçları ve üzüm bağlarıyla dolu bir bahçen olmadıkça aralarından ırmaklar akıtmadıkça göğü iddia ettiğin gibi parça parça üzerimize düşürmedikçe Allah'ı ve melekleri karşımıza getirmedikçe altından bir evin olmadıkça ya da göğe yükselmedikçe sana asla inanmayacağız. Hatta bize oradan okuyacağımız bir kitap indirmedikçe göğe çıktığına da asla inanmayacağız demektedirler. De ki: Rabbim eksikliklerden uzaktır. Ben ancak insan olan bir elçi değil miyim? Doğru yolu gösteren elçi geldiğinde İnsanların inanmalarına Allah elçi olarak bir insanı mı gönderdi demeleri engel olmuştur. De ki, eğer yeryüzünde yerleşip dolaşanlar melekler olsaydı, elbette biz de onlara elçi olarak gökten bir melek gönderirdik. De ki, benimle sizin aranızda tanık olarak Allah yeter. Çünkü o, kullarının işlerinden çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir. Allah kime hidayet ederse, işte doğru yolu bulan O'dur. Kimi de saptıracak olursa, artık onlar için O'nun dışında koruyucular bulamazsın. Biz onları kıyamet gününde, kör, dilsiz ve sağır olarak yüzü koyun bir araya toplarız. Onların varacağı yer cehennemdir. Ateşi yavaşladıkça onun alevini artırırız. İşte onların cezası böyle olacaktır. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar ettiler ve biz kemik, toz ve toprak olduktan sonra yeni bir yaratılışla yeniden mi diriltileceğiz dediler. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onların benzerlerinde yaratmaya gücünün yeteceğini görmüyorlar mı? Oysa Allah onlar için gerçekleşeceğinde hiç kuşku olmayan bir süre belirlemiştir. Ama zalimler yine de inkarda direnmektedirler. De ki, siz Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız. Harcamaktan korkar cimrilik eder Gerçekten insan çok cimridir. An bolsun ki biz Musa'ya apaçık dokuz mucize vermiştik. İsrailoğullarına Musa kendilerine geldiğinde neler olduğunu sor. Hani Firavun ona "Ey Musa, ben senin büyülenmiş biri olduğunu düşünüyorum." demişti. Musa Firavna Andolsun ki bunları ancak göklerin ve yerin Rabbinin delil olarak indirdiğini sen de anlamışsındır. Ey Firavun, ben de senin mahvolacağını düşünüyorum." diyerek karşılık vermişti. Bunun üzerine Firavun onları o ülkeden sürüp çıkarmak istedi. Biz de onu yanındakilerle birlikte topluca suda boğduk. Onun ardından İsrailoğullarına o topraklara yerleşin. Ancak ahirete ilişkin söz gerçekleştiğinde onları da sizi de bir araya getireceğiz dedik. Biz Kur'an'ı hak ile indirdik ve o gerçekle indi. Seni de sadece bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Biz Kur'an'ı insanlara ağır ağır okuman için bölümlere ayırdık ve onu parça parça indirdik. De ki, siz ona ister inanın, ister inanmayın. Gerçek şu ki, daha önce kendilerine ilim verilenlere Kur'an okunduğunda, onlar derhal yüzleri üstüne secdeye kapanırlar ve derler ki, Rabbimizi bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Rabbimizin sözü elbette yerine gelecektir. Ve ağlayarak yüzleri üstüne secdeye kapanırlar. Bu durum onların huşularını daha da arttırır. De ki, ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın. Hangi isimle çağırırsanız çağırın, en güzel isimler O'nundur. Namaz kılarken ne sesini yükselt ne de kız. İkisinin arasında bir yol tut. De ki, övgü, çocuk edinmeyen, egemenliğinde ortağa bulunmayan ve güçsüz düşüp herhangi bir yardımcıya gereksinme duymayan Allah'a aittir.'' O halde onu tekbir edip yücel.